Bölüm üzerinde Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz isteyen Rahmi Aşkın Türeli, İzmir Milletvekili.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 417 sıra sayılı Sağlık Bakanlığı'nca kamu özel işbirliği modeli ile tesis yaptırılması, yenilenmesi ve hizmet alınması hakkında kanun tasarısı üzerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin görüşlerini belirtmek üzere söz almış bulunuyorum. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, şimdi bu kamu özel işbirliği modeli üzerine konuşuyoruz. Eskiden beri yap işlet devret ve yap işlet formlarıyla zaten uygulamada olan bir model bu. Ve öncelikle de ulaştırma ve enerji alanlarında yoğunlaşmış durumda. Şimdi getirilen bu kanun tasarısıyla getirilmek istenen yap, kirala, devret adında bir model ve bunun sağlık ve aynı zamanda da eğitimde de gündeme alınmak istendiğini görüyoruz. Burada karşımıza çıkan olgu şu. Kamu altyapı yatırımları dünyanın hemen her yerinde kamu tarafından, devlet tarafından yapılır. Yani belli altyapı yatırımları vardır. Bunlar fiziki altyapı, sosyal altyapı diye ayrılır. Özellikle sosyal altyapı yatırımları dediğimiz eğitim ve sağlık hizmetleri, sağlık yatırımları dünyanın hemen bütün ülkelerinde kamu tarafından, devlet tarafından yerine getirilir. Bu aynı zamanda sosyal devlet olmanın da getirdiği bir sorumluluktur. Özel sektör elbette modelin içinde vardır. Özel sektör de yatırım yapacak. Yalnızca bir ekonominin bütünü kamu yatırımlarından, kamunun yaptığı yatırımlardan, hizmetlerden ibaret değil. Ancak buradaki mantık şudur. Kamunun altyapı yatırımları alanında uzmanlaşması, özel sektöründe dış ticarete konu olan sektörler dediğimiz, üretimi arttıran, ihracata dönük olan sektörlerde yoğunlaşması beklenir. Yani diğer bir deyişle kamu yatırımlarıyla özel yatırımlar arasında bir ikame değil, bir tamamlayıcılık ilişkisi vardır. Ve aynı zamanda kamu yatırımlarının artmasının ekonomideki büyüme hızını, potansiyel üretimi, potansiyel çıktıyı arttırdığı ve ekonominin daha yüksek büyüme hızlarına ulaştırdığı bilinmektedir. Şimdi tabii bu konu gündeme gelince ve özellikle sağlık alanında kamu altyapı yatırımları yapma sorumluluğunu özel sektöre bu modelle bile birlikte devretmek isteyince bir rakamlara bakayım dedim. Karşıma çıkan olgu şudur değerli arkadaşlar. AKP döneminde 2002-2011 arası, 2012 yılı rakamları henüz kesinleşmedi. Kamu sabit sermaye yatırımların milli gelir içindeki payı düşmüştür. 2002 yılında AKP iktidara geldiği zaman %4.9 olan kamu yatırımlarının milli gelir içindeki payı 2011 yılında %4.1'e düşmüştür. Peki kamu yatırımlarına onlu sektör ayrımında izlenir Kalkınma Bakanlığı tarafından. Sağlığın payı ne kadardır diye baktığımızda 2002 yılında %5'miş, %5.1'miş, 2011 yılında %5'e düşmüş.
Diğer bir bakışta kamu sağlık yatırımlarının, kamunun yaptığı sağlık yatırımlarının milli gelir içindeki, gayri safi yurt içi hasıla içindeki payıdır. O açıdan da baktığımızda 2002 yılında binde 3'tür, 2011 yılında binde 2'ye gerilemiştir. Değerli arkadaşlar, binde 2'lik bir rakamdan bahsediyoruz. Yani kamunun bu alanlardan çekilmesini, kamuda bütçede bütçe açıklarını arttırmayalım, bütçe açığı olacak diye bir şey söylemesinin bu bahsettiğim rakamlarla doğru olması mümkün mü? Bu aynı zamanda kamunun altyapı yatırımları alanını terk etmesi, özel sektörü hızla bir alana sokmakta ve ekonominin potansiyel büyüme hızını azaltmaktadır. Diğer bir konu, bunu Sayın Bakan da çok iyi biliyor. Önceki bakan ve şimdiki bakan zamanında da söyledik. Dedik ki bu yatırımı kamu yapsaydı, yani kamu yatırım programına alınsaydı ne kadara mal olacaktı? Kamu özel işbirliği modeliyle ne kadara mal olacak? Fakat ne yazık ki bu karşılaştırmayı göremedik değerli arkadaşlar. Oysa bizim bu karşılaştırmayı görmeye ihtiyacımız var. 5018 sayılı kanunda düzenleyici etki analizi vardır. Gelirler ve giderlere ilişkin getirilen bir takım hükümlerin, yasaların ne olduğunu, ne getirip ne götürdüğünü, yalnızca kısa dönemde de değil, orta uzun dönemde de ne getirip ne götürdüğünü bilmek için bu düzenleyici etki analizinin yapılmasına ihtiyaç vardır. Ancak biz ısrarla talep etmemize rağmen bunu önümüze getirilmemesinden anlıyoruz ki böyle bir düzenleyici etki analizi bu kanun tasarısında yapılmamıştır. Bu çok büyük bir eksikliktir ve kanun hükümlerinin hiçe sayılmasıdır. Diğer bir konu sabit yatırım tutarı ile toplam kira bedelinin karşılaştırılmasıdır. Bakın gene komisyonda ısrarla söyledik. Bunları dedik karşılıklı olarak görelim, maliyetleriyle görelim. En son önümüze bir Kayseri Şehir Hastanesi'ne ilişkin rakamları verdiler. Onun üzerine biraz tartıştık. Orada da şunu görüyoruz biz değerli arkadaşlar. Şu anda bir sabit yatırım bedeli var. Yani siz ihaleyle artık kamu yapmıyor bu işi. Özel sektör bir ihale açıyorsunuz. Bir yüklenici firmaya veriyorsunuz. O yapıyor. Cebinizden para çıkmıyor. Ama sonra ne oluyor? 30 yıla kadar varan sürelerle siz ona kira ödüyorsunuz. Böyle bir model var mı arkadaşlar? Yani buradan cebinizden de para çıkıyor. Ama şu anda çıkmıyor. O zaman şu karşılaştırmayı yapmanız lazım. O sabit sermaye yatırımının bugünkü tutarıyla kira bedellerini 30 yıllık süre için topladığınızda nasıl bir karşılaştırma ortaya çıkıyor? Burada da gördüğümüz ne yazık ki şudur. Kira bedelleri sabit yatırım tutarlarını 4-5 kat arttırmaktadır. Burada iktisatta bir kural vardır. Bugünkü değer kuralı diye.
Yani şudur aslında, siz bir yatırım yaptığınız zaman o parayı oraya bağlıyorsunuz, başka yerlere bağlayamıyorsunuz. Yoksa onu gider başka yatırım yaparsınız, onu bankaya yatırırsınız, oradan para alırsınız. O açıdan belli bir faiz, belli bir iskonto oranıyla o parayı bugüne getirirsiniz. Öyle mi diyoruz? Öyle de değil. Çünkü kiralar sabit olsaydı, artmasaydı öyle olabilirdi. Ama ne yazık ki 3 ayda bir, dönem sonu diye söylenmiş, bu 3 ay diye bize ifade edildi. 3 ayda bir üfe, tüfe ortalaması kadar bedel arttırılıyor. Aynı zamanda döviz kurundaki artış bunu geçtiği zaman da o döviz kuru artışı da kira bedeline ekleniyor. Şimdi değerli arkadaşlar bakın, Türkiye'nin iktisat tarihini hepimiz biliyoruz. Türkiye 4-5 yıl, 6 yıl gibi aralıklarla, belli aralıklarla krize giren bir ülkedir. Ekonominin yapısal problemleri vardır. Ekonomi üst üste 4-5 yıl hızlı büyür. Ondan sonra birdenbire ciddi daralma yılı olur. Kriz yılı olur. Ve bu da kendini döviz kurlarında gösterir. Döviz kuru birdenbire ikiye katlanır. İsterseniz vereyim. 2000 yılında değerli arkadaşlar 1 doların TL karşılığı 624 bin liraymış. 2001 yılında krizde 1 milyon 225 bin liraya çıkmış. Yani %100 artmış. Yani o dönem içinde böyle bir model uygulanmış olsaydı kira bedeli üfe tüfe kadar, ikisinin ortalaması kadar, aynı zamanda kur arttığı için %100 de artmış olacaktı. Böyle bir şey kabul etmek mümkün mü? Değerli arkadaşlar, bu nasıl bir model, nasıl bir bedel şeyi? Zaten siz sonuçta kirayı arttırıyorsunuz. Bir de üstüne üstlük kira bedellerini topladığınız zaman bugünkü değerden sabit olarak baktığınızda da bir bakıyorsunuz hiç değişmediğini varsaydığınızda da ciddi farklar çıkıyor. Bu tabii büyük ciddi sakıncalar içeriyor. Gene başka bir sakınca hazine garantileri değerli arkadaşlar. Bu model hazine garantileri yoluyla bir koşullu yükümlülük yaratmaktadır. Koşullu yükümlülük şu demek: şu anda bir yükümlülüğünüz yok. Ancak belli koşullar gerçekleştiği zaman o yükümlülük ortaya çıkacak demektir. Ve bunun sonucunda da hazine buna garanti verecektir. Yani bugün bütçe açığı artmıyor ama gelecekte herhangi bir biçimde, ki çok uzun süreler konuşuluyor arkadaşlar. 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl değil. 25-30 yıldan bahsediyoruz. Bir sorun olduğunda hazine buna garanti verecek. Maliye literatüründe kuşaklar arası bütçeleme yaklaşımı vardır. Yani siz gelecek kuşakları, çocuklarımızı, torunlarımızı bu şekilde borç altına sokuyorsunuz. Ve ne olduğu belirsiz, ne olduğunu bilmediğimiz bir borç içine sokuyorsunuz. Çünkü her an gerçekleştiği zaman herhangi bir şey, kriz durumu, bu şekilde bir borçta yükselme olacak. Son bir noktaya değineyim. Ondan sonra zamanımız bitiyor tabii. Değerli arkadaşlar, aslında bu konuya ilişkin olarak tabii söylenecek birçok şey var. Ama bir nokta şudur. Hazine garantisi konusunda biliyorsunuz alt komisyon üyesiydim ben. Orada da sonra üst komisyonda da ayrıntılı biçimde tartıştık.
Şimdi bakın, bir yüklenici var diyelim ki ihaleyi aldı. Yüklenici ne yapacak onu? Sonuçta gidecek bir kısmını dışarıdan borçlanacak. Çünkü büyük rakamlardan bahsediyoruz. Gidecek yabancı bir bankadan borç alacak. Yabancı banka bu hazine garantisi olmasaydı ona borç verir miydi? Belki vermeyecek. Belki projeyi beğenmeyecek. Belki geri dönüşünün olmadığını düşünecek. Ama siz hazine garantisi verdiğiniz zaman o zaman onu verir. Çünkü yabancı bankanın, oradaki kreditörün kaybedeceği hiçbir şey yok. Nasıl olsa ödeyemediği zaman hazine devreye girecek. Bu borcu sonuna kadar ödeyecektir değerli arkadaşlar. Böyle bir kanun tasarısı kabul edilebilir değildir. Son derece kapsamı genişletmekte. Kamunun yaptığı, yapması gereken temel alanları, altyapı alanlarını böyle bir modelle özel sektöre devretmektedir. Bu nedenlerle bu kanun tasarısına karşı olduğumuzu tekrar belirtiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum.